Arkadaşlar merhabalar. Şimdi size yine Majohn'un değişik bir kalemini tanıtacağız. Majohn'un hem divit uçlu, pardon, hem cam kalem hem de dolma kalem şeklinde olan kalemini tanıtacağız. Gör, evet, bu şekilde bu bordo renginde ve güzel bir e, reçineye ve akriliğe sahip bir kalem. Bir de yanında çıkartabilirsem tabii bir dolma kalem ucu. Bir de o ucu takıp değiştirebildiğiniz bu şekilde bir dolma kaleme dönüşen bir kalem. Yani hem cam kalem hem dolma kalem. İkisi bir arada. Bu Majohn'un çıkardığı çok güzel kullanışlı bir kalem. Tabii cam kalem daha önce ben birkaç sefer cam kalem tanıtımında bulunmuştum. Ama ikisi bir arada bir cam kalem şu ana kadar tanıtmamıştım. Bu da o yönde güzel. Ee, renk olarak da oldukça güzel renk çeşitleri var. Ben bunlardan bordo olan bu rengi almıştım. Ve bir de aynı zamanda da yanında da konvertörü var. Bunu da da kullanabiliyorsunuz aynı zamanda. Burada tek peki eleştirilecek kısımda bir klipsin olmaması. Sadece burada bir nokta şeklinde bir parça var. Belki hani yuvarlanıp düşmesine engel olmak için yapılmış olabilir. Onun dışında klipsi yok. Bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Tabii bunu şöyle baktığımızda uca şurada kapalı zaten. Buraya zaten mürekkep akmasına engel olmuyor. Burada mürekkep şey yapıyor. Cam kalem zaten bunun içinden doldurup kullanabiliyorsunuz. Daldırarak. Bu şekilde kullanılan bir daha. Aynısı yine bu sefer başka bir renk var. Bu da oldukça güzel bir renk. Beyaz renginde.
Ve tabii ki cam kalem de o renkte oluyor. Bu da çok hoş görünüyor. Bu Majohn'un çıkardığı güzel bir kalem. Hem dolma kalem hem de cam kalem bir arada. Kutusu da oldukça hoş, güzel duruyor. Şöyle baktığımızda N sekiz diye geçiyor diye tahmin ediyorum. Majohn N sekiz diye geçiyor. Evet. Majohn N sekiz diye bir ürün. Burada da kullanım kılavuzunu görüyorsunuz. Nasıl kullanıldığına dair e, resimlerle anlatılmış. Ama burada evet. Şimdi burada mesela birkaç tane öyle baktığımızda beyaza, gerçekten beyazın rengi olsun, ikisinin rengi olsun, gerçekten çok güzel bir görüntüleri var. Bunları mesela e, mürekkeple daldırıp deneyebiliriz. Mesela Rohler Kinger'in yeşil mürekkebini cam kalemle bir deneyelim. Evet, bunu mesela temizledik. Ee, tabi bunu temizlerken özellikle burayı tam sıkı kapatmanız gerekiyor. Yoksa içeriye mürekkep gidebiliyor. Bakın hemen tertemiz hale geliyor suya tuttuğumuzda. Burada ve bunun yerine mesela şu an bunu kullanıyoruz. Evet, bakın da dolma kalem. Bunun içinde mesela Rohler Kinger'in Fermanluk mürekkebini kullanalım. Yine daldırma şeklinde. Ve bu daha ince. Evet, bu daha ince yazıyor dolma kalem olduğu için. Yanılmıyorsam F ucunda yazıyor.
Ve bu şekilde kullanılabilir. Yani gerçekten çok pratik bir kalem. İstediğiniz gibi dolma kalem veya bu cam kalem şeklinde kullanabiliyorsunuz. Diyelim ki bunu kullanmak istiyorum. Kaldırıyorsunuz. Şu şekilde. Cam kalem nerede? Bu şekilde koyuyorsunuz. Ve hatta bu şekilde koyalım. Bu şekilde kaldırabiliyorsunuz. Majohn'un N sekiz kalemi. Şimdi mesela bunu da aynısı. Bu da bordo renginde. Mesela buna cam kalem deneyelim yine. Bu sefer buna da Waterman'ın mor rengini deneyelim. Evet, bu şekilde oldukça güzel yazan bir cam kalem. Tabi dolma kalem ucunu da deneyebiliriz bir daha. Evet, şimdi dolma kalem ucunu deneyelim. Evet. Oldukça güzel yazıyorlar gerçekten. Uç olarak rahatlıkla farklı bir şekilde yazmak istiyorsanız bunları kullanabilirsiniz. Diyelim ki bir mürekkep elinize aldı. Ee, yeni mürekkep aldınız. Hemen rengini denemek istiyorsunuz. Bunu cam kalemde daha rahat deneyebilirsiniz. Cam kalem bu noktada gerçekten temizlemesi oldukça rahat bir kalem. Ben de çok severim cam kalemleri. Ee, ya onda takıp çıkarması da oldukça kolay. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu şekilde cam kalemi takıyorsunuz. Bundan sonra kapatıyorsunuz. Sonra şuraya da yine döndürmeyi açıyorsunuz. Burayı kapatıyorsunuz. Bu şekilde bir kalem. Ya burada tabii en büyük eksiklik bir klipsin olmaması. Klips olsa çok daha böyle güzel bir hoş görüntü. Ama onun dışında kalem gerçekten çok güzel. Bundan sonra bunu böyle kendi Kutusuna, tabii poşetine koyarak yerleştiriyoruz. Ardından da ucunu yerleştiriyoruz. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz kalemlerimizi. Majohn N sekiz dolma kalemler. Evet, bugün size Majohn N sekiz dolma kalemini tanıtmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.